Aa, bir şey unuttum abla. Ay, dolabımda bir tane zeytin vardı. Ha, şurada zeytin burada. E, e, şimdi benim de küçük e, bir yazıcı e, odam var. Bir de yazıcım var. Onun da mürekkebi kağıtları da bitti. E, bir tane de zeytin var burada. Efendim merhabalar. Bugün BaysalTV mutfağında ne var efendim? Tabii ki güzel hamsi balık var efendim. Kızartılmış, ne kadar güzel. Değil mi efendim, görüyorsunuz? Burada ne var efendim? Turp. Turp var efendim. Burada ne var? Tabii ki Aruşka'nın refleks maması var. Burada ne var efendim? Burada da kelek turşusu var efendim. Kavunun yavrusu diyoruz biz buna. Çok güzel oldu efendim. Kendi elimle kurdum, görüyorsunuz. Misler gibi, yemin ederim kapağını açtığınız zaman yani yanında iki, iki tane ekmek yiyebilirsiniz diyebilirim efendim. Evet. Ee, burada ne var efendim? Salatamız var. Salatamızın içerisinde ne var efendim? Tabii ki soğan var, domates var, maydanoz, salatalık, asperk, marul. Unuttuğum bir şey var mı? Ee, sumak, limon, yağ, tuz. Oh! Ne kadar güzel değil mi efendim? Şurada da tek zeytin var efendim. E ne yapayım? Ay abla hiç sorma, niye onu gösteriyorsun ya zeytini? E sen bana demedin mi? Her yerde demiyor musun? Benim küçük odam var. E mürekkebim bitti. Yazıcım bitti. Kağıdım bitti. Artık kimseye sinyali yatamıyorum. Bir tane zeytinim var burada. E dedin ya. Efendim salatamızı karıştıralım. Şöyle güzelce. Oh! Ay ne kadar güzel oldu efendim. Vallahi billahi. Evet, salatamızı karıştırdık efendim. Güzel oldu. Görüyorsunuz değil mi efendim? Tam balıklık. Evet, burada son olarak efendim özetleyerek konuşayım. E, turpumuz var. Turp, hamsi balık, Kelek turşusu, refleks mama, salata ve dolapta kalan bir tane zeytinim var. Kime sinyale yatacağım? Yazıcım bitti, kağıdım, mürekkebim bitti küçük odamda. Kimi paparon hanelere vereceğim, kimden deberlikacağım? Diyerekten bugün efendim Baysal T V mutfağında menüler hamsi balık, salata, kelek turşusu, turp ve refleks köpek yaş maması efendim. Görüyorsunuz her taraf tertemiz. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum efendim. Baysal T V'ye abone olalım. Bildirim zil sesini açmayı da unutmayalım efendim. Değişik gündem videolarla, gündeme dair videolarla her zaman Baysal T V sizlerle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.